Sigaranın etki mekanizması. Nikotin, tütün yani Latince adıyla Nicotiana tabacum bitkisinin yapraklarından elde edilen uçucu bir alkaloiddir. Nikotin bir kimyasal nörotransmiter olan asetilkolini taklit ederek merkezi ve periferik sinir sistemini etkileyen bir maddedir. Nöronlar asetilkolin aracılığıyla haberleşir. Reseptöre bağlanan asetilkolin sinir hücresini aktive eden bir dizi değişikliğe yol açar. Dumanlanıcılar sigaradan bir nefes çektiğinde alınan nikotin beyne taşındıktan sonra sinir hücreleri arasındaki boşluklara yerleşerek nikotinik asetilkolin reseptörlerine tutunur. Bu dopamin salınımına neden olur ve o da sigara dumanlanmanın vücutta ödül sistemini yaratır. Belli bir doz nikotin alındığında vücut asetilkolin üretimini azaltır. Çünkü dışarıdan zaten geldiğinden daha fazla üretilmesine gerek kalmaz. Bağımlılığın asıl nedeni de budur. Dışarıdan hazır geldiğinden ve geleceği beklendiğinden o maddeye karşı beklenti oluşur. Aslında asetilkolin vücutta fazlaca üretildiğinden çok ağır bir bağımlılık da söz konusu değildir. Biraz dayanılabilse kolaylıkla üstesinden gelinebilir. Sigara dumanı akciğerlerden çok hızlı emilir ve her nefes beyine damar içi uygulamadan daha hızlı ulaşan yoğun bir nikotin konsantrasyonu sağlar. Nikotinin dağılım yarı ömrü on beş yirmi dakikadır. Kandaki yarılanma ömrü ise iki saattedir. Dumanlanıcılar her sigaradan sonra tekrarlanan geçici bir yüksek kan nikotin konsantrasyonu yaşarlar. Yüksek konsantrasyonları sabit tutabilmek için sürekli sigara dumanlanmak gerekir. Çünkü sigara dumanlanılmasından sonra nikotin reseptörlerinin tekrar duyarlı hale gelmesi için kırk beş dakika gerekir. Günde bir paket sigara tüketen kişi yaklaşık her kırk beş dakikada bir sigara dumanlanarak beynindeki nikotin reseptörlerini gün boyunca nikotine doyurabilir. Fakat bağımlı kişi sigara kullanımına devam ettikçe beyindeki nikotin reseptörlerinin sayısında artış olur ve sigara kullanıcısı yoksunluk yaşamamak için doz artırımına ihtiyaç duymaya başlar. Sigara bağımlılığı bir anlamda vücudun hormonal dengesiyle oynamak, daha doğrusu vücudun optimum çalışma ayarlarını değiştirmek ve hatta ayarını bozmak demektir. Dolayısıyla sigara dumanlanan birinin sağlıklı bir yaşam beklentisi içinde olması biraz abes, biraz tuhaftır. Vücudunun sağlıklı çalışmasını istiyorsan e, ayarını niye bozuyorsun?